Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Birinci sınıflar için bugün 4 rakamının yazılışını ve okunuşunu öğreneceğiz. Şimdi herkes benimle birlikte 4 parmağını havaya kaldırsın. Kaldırdınız mı 4 parmağınızı? Birlikte sayalım parmaklarımızı. 1, 2, 3, 4. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4. Haydi bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 rakamını nesnelerle öğrenmeye çalışalım. 4 fare, 4 çiçek, 4 ekmek, 4 çikolata, 4 top. Hadi topları birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 ayva. Hadi ayvaları sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 kuş. Hadi kuşları sayalım. 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 rakamını benimle birlikte yazın. İki çizgimiz var. Bu iki çizgimizin arasına rakamımızı yazıyoruz. Ellerinizi havaya kaldırın ve beni takip edin parmağınızla. Yukarıdaki çizgiden başlıyoruz. Eğik bir çizgi çiziyoruz. Aşağıdaki çizgiye ulaşınca duruyoruz. Ve aşağıdaki çizgimizi takip eden düz bir çizgi çiziyoruz. Parmağımızı kaldırıyoruz ve aşağıdaki düz çizgimizin ortasına küçük bir çizgi çiziyoruz. Tekrar çizelim. Parmaklar havaya. Eğik çizgimiz, düz çizgimiz, sonra ortasına düz küçük bir çizgi. Tekrar çizelim. Eğik çizgimiz, düz çizgimiz ve son küçük çizgimiz. Ne yapıyoruz rakamları yazarken? Çizgiyi taşırmamaya dikkat ediyoruz. Şimdi tahtada yazalım. Benimle birlikte siz de defterlerinize yazın. İki çizgimiz var. Ne yapıyoruz 4'ü yazmak için? Yukarıdaki çizgiden başlıyoruz. Eğik çizgi, aşağıdaki düz çizgimiz, sonra küçük, son çizgimiz. Tekrar çizelim. Birinci çizgimiz, ikinci çizgimiz, üçüncü çizgimiz. Evet, tekrar çizelim. Yukarıdaki çizgiden başlıyoruz. Eğik çizgi, aşağıdaki çizgiye ulaştık. Düz çizgi, sonra elimizi kaldırdık. Küçük, düz bir çizgi çizdik. Şimdi defterinizin bir sayfasına 4 rakamı yazarak Doldurun. Ayrıca ZaMaZinGo 1. Sınıf kanalına abone olarak etkinliklerimizi takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.